Tamam işte e, bizim ustalarımız, benim de usta olarak gördüğüm büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız, e, sanat eğitimci insanlar, artık bunların ne yaptığını herkes biliyor. Nasıl ürün çıkardıklarını herkes biliyor. Yani nasıl ürün ürettiklerini biliyor. Yapıtlarını hepimiz biliyoruz. Gördüğümüz zaman işte bu şunun e, yapıtıdır, bu öbürünün yapıtıdır. Bunu söyleyebiliyoruz.
Evet.
Adada. Ama artık gençleri insanlar görmek istiyor. Yani o genç ressamlar yarışmasını oluşturmamızın arkasındaki yatan şey o Mustafa Hoca'nın oydu aslında yani.
Evet, işte devamlılık için işte bayrağı devredip bayrağın birilerinin devralması, onların bayrağı devretmesi, bu bir bayrak yarışı.
Çünkü bilmiyorum yani e, adada ne kadar sergi açılıyor, ne kadar sıklıkla sergi açılıyor. Ve de geriye doğru gittiğinizde bir Türk'ün açtığı sergi, en ilk sergi ne zamandı? Kişisel sergi ne zamandı onu bilmiyoruz. Yani o kaynaklara ben o ben ulaşamadım. Ama sonuçta birileri bir şeyler yapıyor, çabalar gösteriyor. Ve gençlerin gençlerin de bu anlamda teşvik edilmesi gerekiyor.
Evet, mesela şimdi Kültür Dairesi bütün sanatçılara bir mail attı ve da bilgilendirme yolladı.
Evet.
İşte bu da çok güzel bir şey. Ee, sergilerinizi lütfen bize bildirin. Ee, sergi günlerinizi, tarihlerinizi.